İyi başladı. Dedikleri çıkacak, yükseliyor. Keşke daha çok para yatırsaydı, bak daha çok kazanırdı.
Ben çıkıyorum kağıttan.
Saçmalama. Satılır mı? Bekle. Veya sen bilirsin, ben karışmayayım. Senin paran değil, kızın parası.
Biraz daha beklesem mi acaba? Sat Şevket. Parayı şimdi de yerine koysam yaptığımı değiştirmeyecek ki. Adamın parasını aldım. Hiç olmazsa bir şey değilsin. Biraz daha yükselsin.
Devam edelim.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Bu ne bu?
Lokum.
Bizim gelin pek bilir böyle şeyleri.
Maşallah. Maşallah.
Afiyet olsun.
Yolla şunu bir yere, rahat rahat konuşalım.
Gelin hanım, sen alışverişe falan gideceğim diyordun. Ne zaman gideceksin?
Acelesi yok. Yarın da çıksam olur.
E, gideceksen şimdi git, nasıl olsa ahiretliğim yanımda, yalnız kalmam. Hem ilacım da bitti, onu da alırsın.
Size ayıp olmasın.
Git git kızım. Ben yabancı değilim.
Peki. İzninizle o zaman.
Güle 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 güle.
Gelirim birazdan.
Canım acele etme, rahatına bak. Anlat kız, anlat.
Hangi birini anlatayım Cevriye? Nereden başlayayım bilmiyorum.
Hepsini anlat, hepsini, ıncığını cıncığını.
Nehir bize küs biliyorsun.
Hmm.
Kocası öldüğünden beri aramız iyi değil. Yıllar var evine gitmedim. Ne gideceğim? Ama senin hatırın büyük. Gelini araştır dedi.
Hmm.
Gittim araştırdım.
Allah razı olsun.
Nehir'in karşısındaki evde oturuyorlar. Büyük güzel bir ev. Kocaman da bahçeleri var. Eve şöyle bakayım dedim. Bir de baktım. Adamın biri üstüme üstüme geliyor.
Babası mı Nuniş, babası mı?
Öyleymiş. Annesi de pencereden bakıyordu. Hasta gibiydi. Ee, yanlış galiba.
Birine mi bakmıştınız?
Yok yok. Yanlış geldim. Hafiyelik yapacağım ya, hiç renk vermedim. Adam yürüdü bir yere gitti. Ben her dükkana girip çıktım. Çaktırmadan sorup soruşturdum bunları.
Ha.
Bakkalda saatlerce oturdum. Karısıyla sohbet ettim. Allah'tan kadının çenesi çok düşük. Anlattı da anlattı. Anlattı da anlattı.
Ee, ne anlattı?
Aman aman. Nasıl bir aileden kız almışsınız Cevriye?
Yemin et.
Bir oğulları var bankacı. Evli kadınla fingir diyormuş.
Aman.
Dinle.
Kocası basmış bunları.
Hey!
Kadını almış, mecburen eve getirmiş. Nikah kıymış.
Ay!
Dur, daha dur. Ortanca kız zengin bir adamla evliymiş. Küçük kardeşi bunun kocasını ayartmış.
Ne?
Ya, birlikte kaçmışlar.
Vay başıma gelenler vay!
Kardeşi hastanelik olmuş. Kız hala deli gibi dolanıyormuş etrafta.
Ay sus sus! Vallahi tansiyonum çıktı.
Anlayacağın aile hiç sağlam ayakkabı değil.
Eyvahlar olsun. Kimi gelin diye almışız biz.
Arabanız var mı?
Var, teşekkür ederim.
Peki. Görüştüğümüze memnun oldum.
Ben de. Şu dava bitsin, Leyla bir ayrılsın, kutlayalım bunu.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Merhaba.
Oo, hoş geldiniz Ali Rıza amca, buyurun.
Rahatsız olmayın lütfen. Şevket yok galiba.
Müdürün yanında, çıkar şimdi.
Tamam.
Oturun siz. Ne içersiniz? Çay, kahve.
Ha. Şevket gelsin bir çay içerim.
Ben söyleyeyim şimdi.
Sağ ol.
Alo, Hüseyin Efendi, Şevket Bey'in masasında iki çay.
Hoş geldin baba.
Ah, hoş bulduk oğlum.